Canlar, nereye geldik? Gökmedrese'ye geldik. Gökmedrese biliyorsunuz restorasyonu yapılmıştı. Gökmedrese'nin bahçesinin içinde çok güzel bir Gökmedrese kafe restoran açılmış. Burada yemekler de var. Izgara çeşitleri falan da varmış. Kafe olarak da hizmet veriyorlar. Şimdi girip bakacağız. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Hadi bakalım girelim. Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hoş bulduk abi. Bu nedir abi?
Bu yemeklerden önce gönderdiğimiz ara sıcak.
Ara sıcak.
Müessesemizin müşterilerine ikram.
Öyle mi abi?
Evet.
Çok güzelmiş. Ne var abi bunda?
İçerisinde çeri domates, arpacık soğan, sucuk, patlıcan, biber ve çeşitli baharatlarla çeşitlendirilmiş bir
Oo. Çok güzel abi. Burada da sırt tavası yapacaksın şimdi. Eyvallah. Ustam buranın açılış kapanış saatleri nasıl?
Açılış kapanış saati sabah sekiz, akşam on.
Sabah sekiz, akşam on.
Ee, şu an çalışma saatlerimiz böyle ama ilerleyen zamanlarda zannedersem sabah sekizden gece on ikiye kadar açık.
Öyle mi? Çok güzel.
Tavası hayvanın en özel bölgesinde yöre dediğimiz güzel, yani en kaliteli yerlerden yapılan bir
Evet. Burada şu anda iki porsiyon var değil mi ustacığım?
şu anda iki porsiyon var. Evet.
Meslekle ilgilisiniz galiba.
Evet abi.
Meslek ne?
Benim de kendi dükkanım var. Üniversitede asker abinin yeri diye.
Sivas'ta mı?
Bir de he.
Kızı orada
Sivas'ta burada Cumhuriyet Üniversitesi'nde.
daha geçen orada yedik yemeği.
Öyle mi?
Akşam buradan çıkınca oraya geldi.
Evet doğrudur ablacığım. Bir dahakine inşallah orada olursam ilgilenirim abla.
Üniversitedeyiz ya biz de.
He. Şöyle hazır değil mi abi? Eline sağlık, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abicim, sağ olasın.
Sağ olun.
Nasılsın usta?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Eyvallah. Evet canlar, yemeklerimiz geldi. İki tane sırt tavası yaptırdık. Şu şekilde salatalarıyla geliyor. Ezmesiyle, salatasıyla. Bu da ara sıcak olarak geliyormuş. Şu şekilde. Evet, bize afiyet olsun.